Bir şehit düşünün, gayrimeşru ilişki yaşıyor. Evet, Ulubatlı Hasan bayrağı diktiğinde işte Era hamileydi. Onu anlıyoruz, filmden anlıyoruz. Böyle bir Ulubatlı Hasan yok. Hele hele Akşemseddin tam bir rezalet. Akşemseddin'e gelince yani absürt bir tip koymuşlar ortaya. Ah, sakal göbekte. Ya dünya biliyor Akşemseddin köse köse sakalı yok. Göbeğe kadar bir sakal. Recep İvedik filmini yapan bir adam kalkar da İstanbul fethini yaparsa burada hiç kimse iyi niyet arayamaz. Türkiye'nin küfür tarihini ve ne kadar çok argo ve küfür varsa, insanların kendi arasında yaptığı ama topluma yaymadığı ne kadar küfür varsa Recep İvedik filmiyle bu adamlar ya da neyse taşıdılar ve sinemaya ve topluma dediler ki sizin kendi aranızda yaptığınız zaman zaman küfürler bunlardır dediler. Yani bunu bir kültür diye koyan, bir sinema diye koyan zihniyetin İstanbul'un fethini çekmesi elbette düşünülemez. Burada iyi niyette aranması mümkün değil. Muhteşem Yüzyıl'a gelince ya bütün tarih bilgilerimiz ve bütün tarihi değerlerimiz ve tarih belgelerimizin tamamı yok oldu. Ortada sadece affedersiniz kadınlardan oluşan bir saray var. Kadınların entrikası oluşan bir saray var. Ne kanuni var.
Şehvetli kadınlar, efendime söyleyeyim.
Ne kanuni var orada. Yani Osmanlı İmparatorluğu 22 milyon metrekareye çıkmış. Kimin zamanında çıkmış? Kanuni'nin zamanında çıkmış. İstanbul'da Hürrem Sultan ama Kudüs'te aç, sefil insanlar var diye buradan Hürrem Sultan vakıf kurup Kudüs'teki fakir fukara çorba dağıtan bir Hürrem Sultan var. Bu Hürrem Sultan hiç gözükmüyor abicim. Ne gözüküyor? Padişahın canını nasıl okuyabilirim, Mustafa'yı nasıl astırabilirim, falanı nasıl yok edebilirim diye bir entrika. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti dünyaya zirveye çıkartmış Osmanlı'yı, bir kanunu yok. Sadece işte Hürrem'le uğraşan bir kanunu var. Böyle bir şey var. Yani tarihini bilen, Osmanlı'yı seven insan ne şeyi izler, Muhteşem Yüzyıl'ı izler utandığından, ne de İstanbul Fethi 1453'e gider. Paraya da vakite de harcamak da gerçekten yazık olur.